Herkese merhaba değerli dostlar. Astor'la ilgili şöyle kısa bir teknik analiz gerçekleştireceğiz. Ama öncesinde tabii hepinizin de duyduğu gibi hem terör örgütüyle ilgili gelişmeler hem diğer taraftan Hindistan-Pakistan çekişmesiyle ilgili anlaşma, diğer taraftan Putin görüşmesi derken günümüzde şu an bir hafta sonunda denk gelebilecek yani muhteşem bir döngü denk gelmiş oldu. Tabii piyasamızda çoğunluk olarak ne görmüştük? Geçtiğimiz aydaki kısa vadeli short pozisyonlarını bir sonraki aya taşıyan vadeli opsiyon piyasalarında kurumlar görmüştük. Tabii bunun etkisiyle bir şok etkisi oldu onlara muhtemelen. Çünkü bir hafta sonunda böyle şeylerin gelişmelerin olması piyasayı pozitif etkileyecekti. Yurt dışı piyasalarda güzel ayrıştı. Tabii haliyle bugün bir miktar para çıkışıyla kapandık bakın bugün. Borsamız yükseldi ama net para çıkışıyla sonuçlandı en iyi işlem yapan kurumlarda. Bugün görmemiz gereken neydi aslında? 6-7 milyar TL'lik belki Bankof'un alışıydı mesela. Böyle bir şey olmadı. Şimdi diğer taraftan para çıkışı da vardı ama bu şu anki görüntü önümüzde birkaç gün hatta birkaç hafta iyimser bir tablonun daha da güçlenerek devam etmesinin önünü açacak bir veri aslında. Bunun baz etkisini önümüzdeki günlerde daha net anlayabileceğinizi düşünüyorum açıkçası. Biz şimdi konumuza görelim. Astor'da en son konuşmamızda ne konuşmuştuk? Hissenin vadeli opsiyon piyasalarında da işlem görmesinden dolayı hissenin eğer 96 bölgesinin altına bir sarkma olursa ki ben olsaydım öyle yapardım demiştim. 91 bölgesine kadar 90-91 bandına kadar bir iğne atma olayı hisse için iyi bir dönüş işareti olacaktı bizim için. Hisse 96'nın altı, çünkü maliyetler son haftalardaki maliyetler genelde 100 TL civarlarındaydı ve hisse yaklaşık olarak 200 günlük takip ettiğimiz en önemli veriydi. Bakın şu mavi çizgi. Bu şu dakikalarda 101.80 bölgesine işaret etmekte. Bizim takibimizde 102 civarında falandı yani son analizimizde galiba yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bizim için bu alt tarafa atılması gereken iğne hem piyasadaki VİOP tarafındakileri çok memnun edecekti hem de hissenin baskılanmasının karşılığı olarak bir sebep olacaktı. Bu gerçekleşti. Şöyle haftalıkta göstersem sizin için çok daha iyi algılarsınız. Biliyorsunuz bizim ana kanallar, ana kanal dediğimiz bölgelerde bir kırılma olduğu zaman bu kanalın içerisinde aynı hafta içerisinde geri dönülmesi bizim için çok kıymetli ve önemli bir dönüş işareti olarak önümüze çıkar. Bakın geçtiğimiz haftada aynen hisse buradaki desteği 96-97 bölgesinden aşağı doğru geçti. 91 bölgesine kadar sarktıktan sonra tekrar bu bölgede kapanış yaptı. Bu çok net bir dönüş sinyaliydi. Ve arkasına bu haftayla beraber sanki her şey planlıymış gibi güzel bir mum oluşuyor haftalık olarak şu anda. Aslında bu hafta içerisinde bu mumu tamamlar diye düşünürken piyasada pazar günü yapacaktım analize denk gelemedik. Bu bölgenin de üzerinde bir fiyatlama olma olasılığı yüksek. Bizim için artık bu seviyenin üzerindeki rakam ne? Bu hafta için 112.70, 113 bölgesi yarın için söylüyorum. Daha sonrasında ise 120 bölgesine kadar devam edecektir. Çünkü şöyle genel itibariyle piyasalarda siz de az çok teknik analizden ve piyasadaki gelişmeleri takip ediyorsanız Olması beklenen teknik analize çok uyum sağlayan senetlerde bu benzer görüntüler hakimdir. Yani şu mumu gördükten sonra ben arkasında 3 tane büyük mum beklerim artık hisse senedinde. Bu da hissede ilk etapta şurada görmüş olduğunuz tepeye doğru ulaşmamızı için iyi bir fırsat gibi gözüküyor. Yani hisse senedinde nereden baksak şöyle bu hafta içerisinde bile gerçekleşme olma ihtimali gerçek olan yaklaşık %20'lik bir değer kazanma ihtimali söz konusu. Bunlar teknik beklentiler. Hani şu an her şey gebe olduğu için piyasa, hani olası bir Hindistan'la Pakistan'ın tekrar patlaması, ne bileyim Putin muhabbetinde işte Ukrayna ile ilgili masadan yine kalkılması gibi konular bizim piyasamızı bütün dünya piyasalarında etkileyeceği gibi etkileyebilir. Onun haricinde gün içerisinde de paylaşmıştım. Altın ve emtia gruplarından bu dönemde bir miktar uzaklaşmakta, özellikle savunma sanayisi senetlerinden bir miktar kendimizi çekmekte fayda var. Neden? Bunlar zaten primli. Neden primliydi? Savaş ve kaostan beslenen varlıklar bunlar biliyorsunuz. Ve bu durumda kısa vadede yatırımcı algısı özellikle kurumsalda değişeceği için küçük yatırımcılar da hisse senetlerinde daha çok short tarafına, yani satış tarafına geçmek isteyeceklerdir kısa vadede o sebeple. Şimdi hissemizin tekrar günlüklerini aldım. Bakın şurada mavi bir çizgimiz var. Bunun üzerinde kapanış bizim için değerli ama benim için asıl önemli olan şuradaki mavinin üzerine geçilmesi. Hisse daha öncesinde buraya geçtiğinde güzel yükselişler gerçekleştirdi. Biz bundan en çok teyidi nasıl bekliyoruz? Hisse bu mavi bölgesi aşsın. Mesela 112 bandına gitsin. Sonra tekrar bu banda gelsin. Sonra tekrar bir vuruş yapsın yukarıya. Yani her zaman bu teknik bağlantılara bağımlı kalmamak lazım. Çünkü şu anki duruma bakmak lazım. Bakın şu an çok güzel veriler var piyasada ve piyasa bu veriye gerçekten çok uzun süredir aç bekliyordu. Ve bu sebeple bu yükseliş devam eder. Güçlenerek devam eder endekste. Şimdi ilk etapta önümüzde 212.70 bölgesi var. Yarın takip edeceğimiz bölge. Bu bölgenin üzerine bir fiyatlama olursa hisse senedinde yakın seanslarda 118-120 bandına doğru hareketi günlük bazda takip ediyor olacağız. Yani dirençler yükselen trend olduğu için 1-2 günde dahi 20-30 kuruşluk farklılıklar gerçekleşebiliyor. Yani takas tarafı olgunlaştıkça ben sizle paylaşmaya devam edeceğim. Hikayemiz neydi Astor'da? Hisse senedinde önümüzdeki 1,5-2 yıl boyunca dünya piyasalarında ciddi bir transformatör sıkıntısı olduğundan dolayı üretim bazlı olarak da hem karını arttırması hem de büyümesi hem de ikinci yarıda açacağı fabrikayla beraber kapasite arttırımının ciddi şekilde boyutlara ulaşmasını öngörerek bu şekilde bir ilerleme yapmaya çalışıyoruz senette. Şimdi hisseye baktığımız zaman bakın 5 Mayıs haftasından beri, yani geçen haftanın genelini de içerine aldığımızda daha net olmayan takaslar bunlar ama genel itibariyle bahsettiğimiz kurumlara geçiyor zaten. Bank of 3 milyon adete yakın alışı var. Global, bu da yabancılara çalışıyor. 1,5 milyona yakın alışı var. QNB'de genel itibariyle aldıkları malları yabancı hesaplara virmanlayan kurumlardan. Gördüğünüz gibi ciddi miktarda bir mal alışverişi söz konusu. Zaten yılbaşından beri maliyetlerin genel itibariyle 116, 117, 118 ortalamalarda gerçekleştiğini söylemiştim size. Yani genel itibariyle bu hisse senetlerindeki pozisyonların büyük çoğunluğu o bölgelerde 115 TL sınırında gerçekleşti. O yüzden bu dönemdeki hareketlilikler bizim için güzel bir fırsattı açıkçası.
Hala da olmaya devam ediyor olabilir. Yani net takaslarda da zaten yüksek miktarlarda yabancı yatırımcının da hisse senedinde bulunduğunu daha öncesinden zaten biliyordunuz. Yani kısa vadede bizim için 105.70 bölgesi ara destek pozisyonunda bizim için. Bu bölgenin altına tekrar 101.70 bölgesine kadar sarkmalar olabilir mi? Çok düşük ihtimaller, çünkü piyasa şu an asıl yükselişi bence önümüzdeki günlerde yapması gerekir diye tahmin ediyorum. Şimdi 105.70 bizim seans içerisinde desteğimiz olacak. Buraya zaten çok uzak mesafede değil. Buralara olası bir hafif böyle boş inişler piyasada böyle kar satışı diyebileceğimiz noktalarda gerçekleşebilir. Ama altında yarım gün işlem yapma olasılığı çok düşük. Olmaz demiyorum ama pek de mümkün görmüyorum açıkçası 105.70'in altında yarım günlük bir işlem oraya alabilsin. Hissenin yukarı yönlü hareketini devam ettirerek 112.70-113 bölgesine oturmasını, bu bölgenin üzerindeki hacim bizim için çok değerli. Bunun üzerindeki hacim hisse senedinde videonun başında bahsettiğim rakamlara kısa süre içerisinde ulaşmamıza olanak tanıyacak gibi değerli dostlar. Tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.